Efendim çok önemli konuklar, süper dosyalar ve ilginç bağlantılarla Amerikan seçimlerini izliyoruz. Ve hemen şimdi dönüp sormak istiyorum İlkem Şahin'e. Siz Obama'nın Türkiye'deki temsilcisisiniz. Bu nasıl oluyor? Bunu bize bir açıklar mısınız?
Şimdi bu dönemde yeni bir şey Obama kampanyasındaki Obama'nın kampanyası çalışan bir grup kişi yurt dışında yaşayan Amerikalılara ulaşmak misyonunu edindiler.
Yani bu ne işe yarıyor bir de?
Ve bununla ilgili yurt dışında yaşayan Americans Abroad for Obama diye bir kampanya başlattılar. Değişik ülkelerde değişik kişileri atayaraktan yurt dışındaki Amerikalılara ulaşıp Obama'nın önümüzdeki dönemdeki vizyonunu, önümüzdeki seçim politikasını ve ne yapmak istediğini anlatmak için böyle bir program geliştirdiler.
Yani sizin diyalogta olduğunuz, derdinizi anlatmaya çalıştığınız insanlar Amerikalı mı Türkiye'de?
Tabii Amerikan vatandaşları, seçmenler. Onlara ulaşıp onlara Obama'nın önümüzdeki dönemdeki vizyonunu, önümüzdeki dönemdeki gönüllü bir iş.
Gönüllü bir iş mi bu, profesyonel bir iş mi?
Yani ben Obama'nın tabii yani 15 sene Amerika'da yaşadım ben.
Ama bağlantılarınız var sonuç itibariyle Obama kampanyası.
Sürekli gidip geliyorum. Obama'nın daha önceki hükümetindeki bir bürokrat arkadaşım teklif etti bana bunu. O istifa edip kampanyaya geçince o teklif etti bana böyle bir görevi. Ben de kabul ettim.
Peki mesela Türkiye'de yaşayan Amerikan vatandaşları Obamacı mı Romney'ci mi? Yani bu kampanya süresince nabız tutmuşsunuzdur siz.
Tabii bunun cevabını ben yanlı veriyorum. Obamacı diyorum ben tabii ama.
<laughs> Hayır, tarafsız bir biçimde vermek gerekirse mesela.
<laughs>
Yani buradan ya da belki size kaynaklardan elinize bilgi ulaşıyordur.
Tarafsız bir biçimde.
Yani bugüne kadar demokratlara mı daha fazla Türkiye'deki Amerikan vatandaşlarından oy veriliyor yoksa cumhuriyetçilerden mi oy veriliyor?
Şimdi bizim kendi aramızda yaptığımız çalışmalarda tabii cumhuriyetçi oy verenler de var. Türkiye'de birçok Amerikan savunma sanayi çalışanı daha çok işte kuzey tarafından yani Kaliforniya'dan olan bir savunma sanayi egzekütifleri pek rastlanmıyor ama işte kuzey taraftan çok Amerikalı.
Daha beyaz Amerikalılar.
Yani <laughs> şimdi siz daha Tabii Cumhuriyetçi var onlarla, yani Cumhuriyetçi daha önce yani 25 senedir Cumhuriyetçi Parti'ye üye mesela bir arkadaşımız var Amerikalı. Burada yaşayan bir expat yani Amerikalı. Niye Obama olması gerektiğini konuşup aramızda ve bu arkadaş bu dönem kesinlikle Obama'ya kullandı oyunu bugün aslında.
Niye?
Niye? Türkiye açısından bu vatandaş 25 senedir Türkiye'de yaşıyor. Ve önümüzdeki dönemde Obama'nın Türkiye'yi bildiğini ve Türkiye'nin refahını daha iyi bir yerlere gelmesi için çalışacağının farkında. Obama'nın Türkiye'ye bakış açısı, yani ben tabii bunu taraf olarak söylüyorum ama gerçekten de ben daha önce Cumhuriyetçi Parti için de çalıştım. Daha önceki dönemde Fehmi Bey'in zannedersem daha önce söylediği gibi Türklerin,
Siz niye tarafınızı değiştirdiniz peki?
bizim amacımız sadece Türkiye'nin menfaati. Bizim önemli olan daha önce Cumhuriyetçi adayların daha önce konuşulduğu gibi Türklere bakışı. Yani en büyük sıkıntımız, ben Amerika'da yaşarken de Ermeni yasa tasarısıyla ilgili reaksiyonları her zaman Cumhuriyetçi Parti bize daha yakın olmuştur. Ama Cumhuriyetçi Parti adayı McCain'den sonra Obama'nın hükümete gelmesiyle birlikte ben Cumhuriyet tarihinde Amerika ile en iyi ilişkiler noktasına ulaştığımıza inanıyorum. Ve önümüzdeki dönemde hem Türkiye hem bölgenin refahı için Obama'nın devam etmesi kanaatindeyim.
Peki burada durabilir miyiz?
Onun için
Size tekrar geleceğiz ama bu söylediğiniz yer kritik bir yer. Yani acaba Türkiye ile Amerika ilişkileri Kadri Bey en gerçekten iyi noktada mı? Obama ile beraber.
Son dönemde evet, yani Irak Savaşı'nda yaşadığı o ağır krizden sonra bence öyle en iyi noktada. Tabii ki Soğuk Savaş dönemindeki iyinin tanımı ile bugünkü iyinin tanımı farklı farklı durumlara işaret ediyor ama bugün evet şunu söyleyebiliriz. Belki şeyle kıyaslayabiliriz bu iyi olma halini. Baba Bush'la Özal dönemi ile birinci, evet.
Onunla kıyaslarsak peki? Camp David.
Bence daha sağlıklı şu anki ilişkiler, evet.
Öyle mi? Peki
Daha eşitlikçi, o artık ne kadar olursa bu kadar, yani bir süper güçle bir bölge gücü konumundaki bir ülke arasındaki ilişkiler ne kadar eşitlikçi olur.
Yayın gerçi devam edecek birden sonra ama Washington'a tekrar Bülent, evet, ama önce stüdyo <laughs> dakikası kalıyor.
bir de Washington'a bağlanacağız yine Bülent Ali Rıza'dan galiba bir dakika ve skor alacağız bu arada. Ama İlkem Bey'e bir şey soralım. Obama'yı Amerikan basını terk ediyor sanki biraz. Yani bana şu son günlerde izlediğim kadarıyla öyle geldi. 21 tane gazete taraf değiştirmiş.
benim aldığım bilgide tam aksine çok büyük bir destek var.
Öyle mi?
Daha önceden böyle bir destek olduğunu zannetmiyorum ama biliyorsunuz son zamanlarda daha 2-3 gün önce New York Belediye Başkanı da Michael Bloomberg de Obama'yı desteklediğini duyurdu.
Yok, gazeteciler arasında.
Ama işte gazeteciler arasında şöyle ekonomiden ötürü bir sıkıntılar varken Obama'ya daha önce destek vermeyen bazı figürler artık bu son dönemde seçime girerken artık onlar da Obama'ya destekleri. Yani Michael Bloomberg'in bir örneği diye söyledim. Ama Artık format herkesin de en azından mutluyum tabii herkesin böyle bir yorum yaptığı Obama yönünde. Obama'nın seçileceği artık bir noktada belli olduğu için.
Evet. Peki Kadri'ye dönmek istiyorum. Yani aslında 3 aşağı 5 yukarı her şeyden de bahsettik. Bilmiyorum başka senin söylemek istediğin bir şey var mı? Yayında süremiz de doluyor ama yani çok bir şey değişmeyecekmiş gibi, çok sen merak ediyorsan sor.
Yani ben şeyi merak ediyorum. Hayır, yeni dönemde Amerika'da iç ve dış politikanın başlıca maddeleri neler olacak?
Bir şey değişmeyecekmiş gibi bir şey izlenim edindim ben şimdi bu.
Bunlar Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Yani sizce nedir bu önemli, gündemin önemli maddeleri neler önümüzdeki dönemde? Başkan kim olursa olsun.
Tabii ki ekonomik kriz, istihdam, işsizlikle mücadele.
Dış politikada?
Dış politikada da en önemli bence sorun İran'ın çevrelenmesi ve İran krizi.
Çin ne dersin?
Çin tabii ki.
Asıl bugün yine Romney çıkıp
Çin ve bunun dışında tabii ki yani Suriye krizi olacak ama Çin daha çok uzun vadeli bir stratejik yığınakla ilgili bir konu. Çin'in daha çok yani önümüzdeki 4 yıllık dönemde esas ilgilen